Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nefis bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle bir P U B G Mobile videosu çek çekeceğiz. Maçımız Livik olacak. Bakalım nasıl oynayacağız. Çok uzun zamandır P U B G'de çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Her gün bir video arkadaşlar. Unutmayın. Bir çekmezsem ya çok ödevim vardır ya da az. Ya bu, bu şart yani, çekeceğim artık. Onu söyleyeyim. Çünkü bayağı az çekiyorum artık biraz yani. Az çekiyordum önceden. Şimdi de çekmeye başladığım için biraz iyi oldu. Hemen şöyle Sanhok değil de Livik açalım. Ve başlatalım. İyi seyirler. Ee, arkadaşlar e, biraz sessiz olacağım konsantre olmak için ama sessiz de olmayabilirim istiyorsanız. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başladık. Arkadaşlar birisi benden abonelikten çıkmış. Bakın siz bana abone olursanız çok iyi destek olursunuz. O kişiyi de bulursanız lütfen söyleyin. Kimse artık yani. Çünkü benim hep aileden arkadaşlarım bana abone oldu. Başka da birileri abone olmadı. Ama kim çıktı bilmiyorum. Arkadaşlarımdan biri olabilir. Babaannesinin arkadaşımın telefonuna bakacağım. Her yerden abone oldum arkadaşlar, edebileceğim kadar. Yani bu kadar yapabiliyorum. Siz de bana abone olursanız çok iyi destek olursunuz. yirmi aboneyiz. Bir abonemiz düştü. İzlenmelerimiz çoğalıyor. Az çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. on beş saniyemiz de birazdan geçiyor. Bu video biraz uzun sürecek diyebilirim ama ölmezsek en az on iki on beş dakika çekerim arkadaşlar.
We will be taking off soon. Prepared.
Ama on beş dakika ileride çekerim yani. Onu iki dakika şey demiyorum. iki dakika yayını çektik şu an. Şimdi nereye atlayalım? Bir bakalım haritaya. En yakın bölge yeri bize şu aşağıdaki yer. Bir oraya gidelim, bir kaosa girelim. Ölürsek de artık yeni bir e, bir biraz bov atarız sizlerle. Çünkü videonun zamanı gider. Yani o yüzden çok fazla saniyelik atmıyorum. Ondan sonra yüklenmiyor. Atladık arkadaşlar. Haydi bismillah. Atla Aha, atlayanlar vardır. Var. Şimdi şurada bir silah görmüştüm ben. Arkadaşlar size burada silah gördünüz mü?
Yanlış ölmüşüm. Bas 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 bas. A K'yi alalım arkadaşlar. Çok kastı, anlamadım ne oldu. Bir anda da ses kesildi arkadaşlar. Gelelim buraya. Oğlum ikisini de alacağız, yes. Oy. Arkadaşlar şurada da var. Arkadaşlar ilerlemedim. Tamam. Arkadaşlar bir şey oldu. Dokunmatiğiyle sıkıntım var oğlum, tabletini anlamadım arkadaşlar. Kötü git dönüyor. Girelim şuraya. Ne oluyor lan? Bura benim mahallem. Sana da bay. altı kill arkadaşlar, çok iyiyiz. Arkadaşlar botları vurayım demeyin. Yani aslında platin olduğum için botları vuruyorum. Bunu kabul ederim de. Ya öbür türlü as videolarım çok kötüydü yani. Çok pis oynuyordum. Şu an birileri insin diye bekliyorum. Ama inmeyecek diye düşünüyorum. Aha indi. Çatıya indi. Ha içeride. Of. Yerinden atlamış arkadaşlar. Nasıl çalamadı lan o?
Böyle pis ses çıkıyor ha. Lan arabayı aldık, kaçıyor anasını satayım. Yere adam indi. Bak bak. Gizli gizli geliyor, gizli gizli. Seni görmedim oğlum ben. Ne görmedim mi? Oğlum harbiden botları vuruyorum lan, bu ne? Arkadaşlar böyle yerlere atlarsanız bot cehennemiyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden size şunu söyleyeyim. Tövbe ya, tamam var. Lan geri kalanımız nerede? Haydi. Of. Şeytan diyor. Atla. Oğlum ne yapıyorum ben? Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey oldu ama. Of. Mermi çoğaldı. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar yukarı. Ona bakalım, güzel. Oyun güzelmiş arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir kişi daha vardı.
Neyse gidelim biz. Tezgahlandık. Ses. Ondan Tamam. Şu an umurumda değil. Mermi alırsam umurumda olacak. M dört yüzümüzü de alalım. İşte şimdi benden kaçışın yok lan. Nerede lan o? Mutlu diye.
Ananı. Kendi bombamı öldüm. Kendi bombama nasıl ölebiliyorum? Nasıl? Of. Tam <laughs> neyse. Nasıl ölebildim oğlum ben? Aslında on altı kilo aldık arkadaşlar. Aa, lobiye gitsin. Hadi gir lan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle P U B G videosu çektik. Küçük bir talihsizlik oldu. Yanlışlıkla çok kötü bir ölüş oldu. Yanlışlıkla e, öldük arkadaşlar kendi bombamıza. Ve bugün de böyle bir video çekmiş olduk. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Bye.